Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Marka challenge videosu yapıyoruz. Stradıvarıus e, çantayı yeni sezondaki yüz yirmi liralık e, bunu yapıyoruz arkadaşlar. Minik tığ işi çanta, yapması çok kolay. Aman aman örgü örmeyi bilmeyenle e, gerek yok. Bu minnak çantayı yapmak için bir saat ayırmak yeterli. Hemen bitiyor. dört tane kare motife ihtiyacımız var. Ee, Zara saç bantı videomda açıklamasını e, bu motiflerin yapmıştım. Dilerseniz oraya da bakabilirsiniz. Sadece renkleri farklı. İstediğimiz ipler ve renklerde yapmamız mümkün. Çantamız için e, zincir sap kullanacağız bir metre kadar. Bu çantamız fermuarlı olacak, içi astarlı olacak. Birleştireceğiz dört kare motifimizi, çantamızı tamamlayacağız. üç zincir çekiyorum, kapatıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arası iki zincir, üç tane ikili trabzan, dört tane yapalım. Diğer renge geçtiğimiz zaman da ne yapıyoruz? Şurada açık renkte göstereyim. Aynı şekilde üç tane ikili trabzan, ara iki zincir, üç tane ikili trabzan, e, hiç zincir çekmeden diğer tarafa batıyoruz. Diğer rengimizde de bu uygulamayı arada uygulayarak yapalım. dört motifi uzunca birleştirelim arkadaşlar. Örneğimiz aynı şekilde devam ediyor. Bu şekilde diğer rengimizle geldik. Burada e, diğer motifimizi örmeye geçerken e, buradaki motifimizle tığımızı takıp birleştirme işlemini yapalım. Tekrar diğer bir şekilde rengimizle üst sırada örmeye devam edelim. Yine aynı şekilde bir sonraki motifimize geçerken birleştirmeyi yapalım. Motiflerimizi birleştirdik arkadaşlar. İki ucu da birbirine birleştirdikten sonra bu alt kısmı da aynı şekilde dolanalım. Daha sonra hem üstte hem altta e, lastiğimizi kurmaya başlayalım. Yalancı sık iğne yaparak, yani tığımıza ipimizi dolayacağız. Sık iğne batar gibi tek seferde çıkaracağız, çekeceğiz tığımızdan. Bu aralar bir tane, e, buradaki trabzanlar üç tane olacak. Köşelerde de yine üçer tane yapalım arkadaşlar. Bu alt kısımda örerken arkadaşlar önemli kısım ise üçlü trabzanı yaptığımızda bu birleştirilen araya e, tutturalım. Daha sonra bir zincir çekip tekrar üçlü trabzanla bu köşemizi de oluşturmuş olalım.
Evet arkadaşlar, bu köşelerde dediğim gibi üçer tane yapmış oluyoruz. Araya batıyoruz. Birleştirdiğimiz noktaya batıyoruz. Tekrar araya batıyoruz. Sonra üçlü trabzanlarda üç tane arada yine ara boşluğa batarak devam edelim. Yani yalancı sık iğnede üç tane ilmeğimizi hepsini birden çıkartıyoruz demek. Lastik içinde arkadaşlar burada birleştirme noktasını yaptıktan sonra iki zincirle yukarıya çıkıyoruz. Buradaki e, trabzanların bir önden aradan girerek yine yalancı sık iğne yapıyoruz. Bir tane de arkadan e, ön yüze çıkarak tığımızla bir ters bir düz uygulamasını yapıyoruz. Ön yüzde bu şekilde tığımızla araya batıyoruz, çekiyoruz. Arka içinde arka yüzden batıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu bakın arkadaşlar. Fermuar kısmı olacak olan yerin alt kısmındaki ipimizi uzun bırakacağız. Şimdi bu alt kısmı da dolanalım aynı şekilde. Çantamız bitti arkadaşlar. İçinin astarını dikiyoruz, fermuarını geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra zincir askımızı da taktıktan sonrasında çantamız kullanılmaya hazır hale geliyor. Bir cep telefonu büyüklüğünde oluyor arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.